Merhabalar. Bu videoda breadboard'u nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Şimdiye kadar breadboard kullanmadan yapmıştık tasarımlarımızı. Arduino için küçük, orta ve büyük boy breadboard'lar var. Breadboard, devre elemanlarını deneme amacıyla üzerine taktığımız geçici devre montaj tahtasıdır. 3 farklı boyutu var. Şu anda benim size gösterdiğim breadboard, büyük boy breadboard. Bu breadboard'un içerisinde burada da gördüğümüz gibi altında görünmeyen metal iletkenler var. Şu hatlarda bu yönde, şuradaki kısa hatlarda ise buradaki göründüğü yönde altında iletkenler var. Yani biz şuraya bir kablo taktığımızda, bir kablo da buraya taktığımızda iki kablo birbirine alttan bağlanmış oluyor. Buraya bir kablo taktığımızda, buraya bir kablo taktığımızda bu iki kablo birbirine bağlanmış olmuyor. Çünkü buradaki yatay yönde iletim sağlıyor. Buradakiler ise dikey yönde iletim sağlıyor. Yani buraya bağladığımız kablolar birbiriyle bağlı oluyor. Şuralara bağladığımız kablolar da birbiriyle bağlı olmuş oluyor. Bu da breadboard'un açılmış hali. İçini görebilirsiniz. Bunun benzeri olan ve delikli plaketler var. Bunlar da artık devrelerimizi sabitlemek için üzerine monte ettiğimiz devre bileşeni montaj kartı. Önceki derslerde pin mode, digital write, delay komutlarını kullanmıştık. High, low ve built-in ne olduğunu öğrenmiştik. Değişkenin nasıl kullanacağından bahsedeceğiz. Onları da kullanacağız. Arduino'muzu elektriğe verelim. Tekrar çalıştıralım. Çalışıyorlar. Önceki derslerde breadboard kullanmamıştık. Son derste yanıp sönen ledler yapmıştık. Bu derste aynı düzeneyi breadboard düzenine aktaralım. Burada 13'e takmışım. 13'teki ledimi söktüm. Dişi erkek kablo kullanmışım daha öncesinde. Bunun yerine erkek erkek kablo kullanacağım artık. 13 numaradan aldım elektriğimi, şuraya verdim. GND'den aldım. GND'ye takıyorum. Buradan da eksi ucuna elektriği verdim. Artık LED'imi Herhangi bir yere taktığımda artı eksiye dikkat ederek artı bu tarafta, eksi bu tarafta. Artı eksiye dikkat ederek herhangi bir yere taktığımda LED'im çalışıyor. Buraya istersen başka bir led daha takabilirdim. Breadboard'um biraz yamulmuş, tam düz durmuyor. İstersen bir led de buraya takabilirdim. Bu sefer özellikle çapraz takıyorum, karşı karşıya takmıyorum. Farkını görün diye. Gördüğünüz gibi bu hat boyunca taktığım her şey çalışacak. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Bunu da söküp 7 numaraya takmışız. Erkek erkek kablo ile 7 numaraya bir ucunu takıyorum. Herhangi bir GND'ye de diğer ucunu takıyorum. Bu sefer buraya elektrik vereyim. Buraya da toprak vereyim. Yan yana olsun. Ya da şuraya doğru takalım. Buraya da aynı şekilde başka bir led takacağım. Artı ve eksiye dikkat ederek taktığım ledlerin çalıştığını buradan da görebiliriz. Bunun yerine buzzer'ı da bağlayabilirdik tabii ki. Şunu biraz daha açıyorum. Buzzer'ın bacaklarına paralel olsun diye. Buzzer takıldığında arada iki boşluk kalıyor. Buraya da iki boşluk olacak şekilde ayarlıyorum. LED'imi de buna göre ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi breadboard'da şu hatta çalışıyor. Burada da bu hatta çalışıyor. Peki buzzer'ı şu karşıya taksaydım olur muydu? Zaten burada delik yok. Şuradan taktığımda çalışmadığını görüyoruz. Çünkü bu çizgiden ileriye breadboard'dan elektrik geçmiyor. Breadboard'un kullanımı bu mantık üzerine kurgulanıyor. Bu çizgiden ilerisine de elektrik yine geçmiyor. Bu taraf ayrı bir bölüm, burası ayrı bir bölüm. Ayrıca kenarlarında da breadboardları birbirine bağlamak için tırnaklar var. Dişi tırnaklar ve erkek tırnaklar. Breadboardları ucuca ekleyerek büyütebiliyoruz gerektiği durumlarda. Umarım faydalı olmuştur. Değişkenler videosunda görüşmek üzere.